Şimdi bir kere genel olarak bir ters köşe olundu. Hem biz olduk hem izleyenler oldu bence. Neden dersen herkes Batuhan'ın eğer mavi takım kaybederse mavi takımda Batuhan'ın yazılacağını düşünüyordu. Neden dersen çünkü Özgür yazılmıştı ve bir üçlü vardı. Nasıl kırmızı takımda bir üçlü vardı ve mavi takımda da bir üçlü vardı. Kırmızı takımda hep ben söyleyeyim Atakan gücü vardı. Mavi takımda da Seda gücü vardı diyordum ben. <laughs> Ama yanlış söylemişim herhalde. Neden dersen şimdi bir ters köşe olundu. Herkes oldu genelde. Neden dersen şimdi burada Damla'nın çıkması büyük bir sürpriz. Yani hiç böyle kimse böyle bir şey tahmin etmedi. Çünkü Ogeday, Seda ve Damla bir üçlüydü ve bu üçlü Özgür ve Batuhan'ı yazacak yazacak diyorduk. Ama ne oldu? Batuhan yazılmadı. Bir anda Damla yazıldı. Hem de Batuhan'ın yazılmadığı zamana bakın. O da çok enteresan. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. 4'te 0 yapıyor Batuhan. Bu gece Batuhan 4'te 0 yapıyor.
Ya.
Yani 4'te 0 yaptığı bir gece. Hani derler ya hep ya bu gece kötüydü bu, bunu yazdık filan. O da olmadı. Yani o da enteresan. Batuhan hem yazılması gereken adamdı hem 4'te 0 yaptı Batuhan. Üstüne ekmeğin üstüne yağ bal sürüldü. Fakat yağ ve balı kimse yemedi.
O zaman Murat Özarı gözünden ben de bir yorum yapayım mı?
Evet.
Hani sizin yerinize kendimi koyuyorum.
Evet.
Furkancığım buldum. Dün Ogeday 4'te 0 yapmıştı, yazılmadı. Bugün Batuhan 4'te 0 yapmıştı, yazılmadı. Bu takım 4'te 0 yapanları çok seviyor. <laughs>
<laughs> Yani evet, güzel bir bakış açısıydı bu da.
4'te 0 yapanları koruyor takım.
Şimdi bak yalnız şöyle de bir şey var. Şimdi burada kırmızı takıma Atakan gücü diyorum ya. Yalnız ben hayal kırıklığına uğradım. Neden hayal kırıklığına uğradım? Şimdi onu da ortaya dökmem lazım. Neden? Şimdi Atakan gücünde Atakan, Hilmi Cem ve Yunus Emre üçlüsü var dedik ya. Ve bu üçlü Merve ve Nefise'yi devamlı yazacak dedik ya. Fakat şu anda o üçlü devam ediyor. O üçlüde problem yok. Yani devam ediyor derken ben o üçlünün yıkılacağını düşünmüyorum. O üçlü tam sağlam bir üçlü bence. Maviler yıkıldı. Bak onu da yazayım bir kenara. Yani hani o üçlü yıkılabilir, yıkılır mı falan derken o üçlü yıkılmayacağı sinyalini verdi bana. Şimdi bu üçlü yıkılmayacak. Fakat mavilerin üçlüsü yıkıldı. O üçlü tebrik ediyorum bak. Ben şimdi hep eleştiriyordum ya. Şimdi de tebrik etme zamanı. Atakan, Hilmi Cem ve Yunus Emre'nin ben bundan sonra yıkılacağını düşünmüyorum. Onlarda bozulma olmaz. Onlar demek ki daha çok birbirlerine bağlılarmış. O da ortaya çıktı. Şimdi bu mavi takımda hani Seda gücü, Seda gücü diyorduk. Seda, Damla ve Ogeday üçlüsü diyorduk. O üçlü bozuldu. Benim için o üçlünün birlik ve beraberliği bu akşamdan itibaren finito. Geçmiş olsun.
Yani bunu bozdular. Şimdi Damla'yı niye yazdılar bir kere? Ben bak o muamma diyoruz ya. Şimdi Damla'yı Batuhan yazılmalı mı? Bence Batuhan da yazılmamalı ama adam kalmadı. Mecburen Batuhan'ı yazacaklardı. Damla'yı yazmayacaklardı. Damla'yı niye yazdılar? Ve en ufak bir Damla'dan da en ufak bir sitem, Damla'dan bir surat ifadesi alamadık. Veya bir konuşma da alamadık. Yani şöyle hani Damla gidiyor diyor ki mesela beni yazın. Ben de yazılayım artık. Ben duelloya gireyim, bir kendi kendime bir geleyim, kuvvetleneyim. Hani var ya böyle geleneksel laflar. Duelloya beni atın, bir silkeleneyim, bir kendime geleyim. O da yok Damla'dan. Nedir bu muamma? Damla niye yazıldı? Şeylerde mesela Ogeday'la Seda'nın yazarken konuşması yok. Oradan da bir şey alamadım ben. Mesela Ogeday ile Seda konuşmada belki bir şey söylerler, hani niye yazdık, ne ettik, o da yok. Yani bu gece Damla'nın yazılması bir muamma. Niye Damla'yı yazdılar? Ancak bunu nasıl öğrenebiliriz? Ogeday ile Seda'nın beynine girip niye böyle bir karar verdiler? Veya Seda o takımda lafı geçen, her dediğini yaptıran Seda, kankası, bu kadar yakını, aralarından su sızmayan Damla'yı neden yazılmasına izin verdi? Mesela Ogeday beni yazın yazın dedi. Damla Seda hayır deyince yazmadılar. Seda'nın her dediği oluyor orada. Şimdi Seda Damla'nın yazılmasına niye izin verdi? Neden oldu bunlar? Bunlar gerçekten soru işareti benim kafamda. Acaba ne zaman bunu anlayacağız? Herhalde yarın filan anlayacağız.
Şimdi tabii elimizde ufak deliller var. Ne gibi deliller var? Batuhan'ın oy atarken söyledikleri, Özgür'ün oy atarken söyledikleri, bir de konseye gelmeden hemen önce Özgür, Damla, Seda arasında, pardon Ogeday Damla Seda olabilir. Arasında bazı diyaloglar var.
O kadar yok.
Ha, tam hatırlamıyorum.
O kadar Özgür.
Vereceğiz o görüntüleri ama önce yorumcularımızdan sıcağı sıcağına fikirleri alalım. Üzerine konuşalım. Çünkü Hanzade'den masayı karıştıracak bomba açıklamalar gelecek gibi böyle bir şey hissediyorum.
Aa, öyle mi Hanzade?
Buyursunlar.
Yani şöyle, evet elimizde bir done yok. Damla'nın bir sistemi yok. Benim bir sistemim var ama. Sistemim ne biliyor musunuz? Ben en azından Seda'nın ya da Ogeday'ın en azından ikisinden birinin yazarken ne dediğini izlemek istiyorum. Yani şu an buradan söz tohumdur diyeyim. Belki bir Survivor Türkiye Instagram hesabından olabilir. Çok kritik bir oylama. Hem Seda'yı göremedim hem Ogeday'ı göremedim. Donesiz çıktım yayına. Dolayısıyla biraz isterdim görmek çünkü çok kritik. Neden kritik? Batuhan'ın zaten dün de Damla'yı yazdığını biliyoruz. Batuhan'ın oyun öncesinde verdiği röportajlarda Özgür'le konuşurken okların Damla'ya dönmesi gerektiğini düşündüğünü biliyoruz. Hatta Damla'ya dönmüyorsa da verdiği röportajda diyor ki bakalım Ogeday bugün de girmek isteyecek mi? Sanki Batuhan'dan böyle bugün de isterse yazalım artık zaten kaldı bir oyun gibi bir hava sezdim. Hani bugün istesin o zaman. İlkinde istemek kolaydı, şimdi istesin. Yani dolayısıyla dün Damla'yı yazmış. Bugün Ogeday acaba isteyecek mi diyor. Tamam, Batuhan'ın okları belli. Özgür'le konuşuyor bu diyaloğu. Özgür'le Batuhan'a hak verici konuşuyor. Yani artık diyor istatistik değil konu. Hani geçmişten gelen istatistik değil, günümüze bakılmalı. Bu diyalogtan aklıma gelen tek şey Damla'nın yazılması gerektiği. Hani yazılmamalıydı demiyorum zaten. Performansa bakılınca bence de Damla yazılabilir Batuhan yerine. Hatta Batuhan'dan önce.
Dolayısıyla Özgür ve Batuhan konusunda en ufak soru işaretim yok. Beklediğim oldu. Ama Ogeday ve Seda'yı nasıl ikna ettiler? Ya da Ogeday ve Seda bu kararı nasıl vardı? Şimdi bu arada Ogeday ve Seda ikisi de profesyonel yarışmacılar ve Seda'nın Ogeday'ın yazılmaması ile ilgili bugün konuşmaları, oyun öncesi konuşmaları bana mesela Batuhan'a göre çok daha samimi geçti. Seda her şeyi anlatıyor. Yani bu çocuk hasta, hem düelloda tehlike olabilir hem de hasta haliyle düelloya sokmasını istemediğini söylüyor. Çünkü çok büyük bir başarısı var Ogeday'ın. 5 ay boyunca bu başarıyı göstermiş. Hasta haftasına sokmuyor. Yani bana çok samimi geldi diyebilirim Seda'nın Ogeday ile ilgili açıklamaları. Dolayısıyla hani Ogeday'ı yazmasını beklemiyorum. Ama Seda ne noktada Batuhan yerine Damla'yı yazmayı seçti? Profesyonel düşünen bir Seda bunu yapabilir. Seda performans konusunda hakkaniyetli bir kadın. Kendi performansı çok iyi olduğu için. Yani performansta hani böyle arkadaşının gözünün yaşına bakmaz diyebilirim aslında Seda için. O öyle bir kadın. Survivor, evet sonuna geldik. Şampiyon belli olacak. Şampiyonluk yolunda kimler aday? Bence Damla onun şampiyonluk adayı değil ama Batuhan'ın yolunu açık görüyor olabilir. Ama bunu Damla'yla nasıl konuştu? Damla'nın bu beklentide olmadığına eminim. Yani haberi yoktu demiyorum. Siz haberi yoktu dediğim zaman çünkü üzerime çok geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, ben yayından önce Damla bence şaşırdı dediğimde
Ay, haberi yoktu dedin.
yani bak hayır şaşırdı dedim.
Haberi yoktu dedin. Şimdi Damla'nın yazıldığından haberi yoktu dedin.
Geldiniz derken ben haberim yok.
Haberi yoktu başka bir şey.
Ha, ben İhsan'la birlikte biz odadaydık.
Beni katma yani.
İhsan.
Hayır yok, Murat abimi katmıyorum zaten ama iki çakal ki ya sen onun haberi olmaz mı bilmem ne.
Ben Fransızım, o konudan haberim yok.
Şöyle size katılıyorum. Tabii ki konuşmuşlardır ama bozulup bozulmaması noktasındayım ben.
Hanzadeciğim, siz niye off the record şeyleri masamızda şu anda açıklama gereği duyuyorsunuz?
Çünkü sen dedin ki ben bu konuyu açarsan 2 saat bunun üzerine konuşuruz.
<laughs> Konuşacağım şimdi kahkaha at.
Al sana konuşalım.
Çakal da olduk Furkan.
Bir
Al sana
Arada
de çakal olun, canı sağ
konuşalım.
çakal olduk.
olsun. Hanzade'nin her şeyi söyleme hakkı var.
Şöyle şaşırma konusunda şöyle kendimi açıklayayım.
Orada kalsın ama artık.
Yani haberi olmayabilir.
Daha fazla açıklama oldu konuştuklarımız.
Sanki bir şey konuştuk da. Haberi olmamasından kastım şu. Haberi belki konseyden 15-20 dakika önce vardır ama beni yazın diyen bir Damla veya tabii ki de yazılacağımı biliyorum. Ben bu gece boşa yatıyorum diyen bir Damla izlemedik. Böyle doneler de yok. Hani bayıla bayıla girmedi o potoya. Çünkü bir de şöyle bir donem var son olarak. Tam konseyden önce Özgür, Seda ve Damla hoş sohbetteler. Ve böyle Seda'dan espriler. Ya o kadar gel buraya, hala istiyor musun yazılmayı? Ha ha ho ho. Yani hani Damla'ya en ufak bir ok dönmemiş. Ne olduysa o konseyden önce olmuş. Dolayısıyla ben Damla'nın düzelteyim kendimi şaşırdığını düşünüyorum. Ve bu dediğimin de arkasındayım. Tanıtımı çok hevesle bekledim. Böyle ağlayan bir Damla bekledim. <laughs> İsyan eden bir Damla. O da gelmedi.
O da geldi.
Sevgili izleyenlerimiz İhsan ve Furkan o yüzden bu gece benim üzerime biraz gelebilirler. Ama ben göğüslemeye hazırım.
Şimdi bak ben sana şöyle bir tezle geliyorum. Bence tam konseye gelmeden önce Damla'nın kafasına kütükle vurdular. <laughs> Tamam mı? Damla bayıldı. Damla bayıldı. Ne oldu falan filan derken o sırada Damlaları gördü böyle. Öyle çıktılar konseyden. Herhalde bir sonraki gün bunun açıklamalarını izleriz diye.
Son bir şey ekleyebilir miyim? Bunu da düşünmüştüm.
Tabii.
Haftanın sonuncusu olma ihtimalini gözeterek zaten sonuncu girecek takım arkadaşlarını yazıp acaba karşı, çünkü bunu son gün yapamıyorlar strateji yapılmasın diye.
Haftanın en sonuncu, yani performans sonuncusu olabilecek ismi yazmak mantıklıydı ikinci oyunda. Çünkü üçüncü oyunda bu hakkın saklı kalmıyor. Çünkü performans sonuncusu açıklanıyor zaten sen yazmadan ve onu yazamıyorsun. Dolayısıyla olası bir haftalık performans sonuncusunu yazmak ve karşı takımdan birini sokma ihtimalini arttırmak olası bir kayıpta olabilir de mantıklı. Baktığım zaman Batuhan ve Ogeday ve Yunus Emre en sondalar. Yunus Emre zaten karşı takımda. Aslında bu tezimi şöyle doğrulayabilirim. Batuhan ve Ogeday'ın üçüncü oyunda kendini daha yukarılara atacağına inanmış olabilirler. Damla'nın sürekli ağzında benim bu aralar üzerimde bir kara bulut var, ben sayı alamıyorum cümlesi vardı. Damla'yı olası bir haftalık performans sonuncusu görmüş olabilirler. Her ne kadar bugün adı geçmediyse de bu bir strateji olabilir aklıma gelen.
Buyursunlar İhsan Bey.
Valla öncelikle ben şaşırdım. Yani bu potanın ben Batuhan olmasını bekliyordum. Ha, Batuhan olunca bununla ilgili eleştiriler de olacaktır, kabullenmeler de olacaktır ama ben yani kafamda şöyle oturtmuştum. Yani takım yenilince Batuhan'ı bekliyorum otomatikman. Diyorum şimdi Seda, Damla, Ogeday bu yarışmaya başlamışlar. Batuhan gelmeden 2 ay önceden bir mavi takım birlikteliği var. En başından beri beraberler. Ondan sonra buraya kadar bu işi getirmişler. Aşağı yukarı performanslar da birbirinden çok uzak değil bu saydığım isimlerde. Yani son dönem performanslarına baktığım zaman da şu an yani Batuhan daha altta, Damla biraz daha yukarıda bu son haftanın performansına göre. Bugün Batuhan 4'te 0 yapmış. Bir sürü şey zaten bana dedi ki Batuhan aday olmasında herhangi bir sakınca yok. Hatta ben masada şunu bile tasarladım. Biri Batuhan nasıl aday olur derse nasıl olmasın, kim olacaktı o zaman aday? Bunu bile tartışacağımızı düşünürken Damla ismi çıktı. Yani Damla isminin çıkması gerçekten beni şaşırttı. Çünkü yani yazılamayacak adam var mıydı? Yani yazılabilecek adam vardı. Batuhan yazılabilirdi. Ogeday ile Seda'yı yazmazlar, anlıyorum. Damla ile Batuhan arasında gider gelirler ama orada Batuhan tercih edilebilirdi. Etmediler. Etmeyerek biz de şaşırttılar. Belki seyirci de şaşırttılar. Belki de Batuhan'ın son dönem performanslarına, son dönem atışlarına, özellikle bazen oyun kurtardığı günlere falan binaen dediler ki biz Batuhan'ı yazmayalım. Çünkü bunun kararını bence ortak karar, yani ortak verdiler. Yani Seda'nın Damla yazdığı bir günde mutlaka Damla'nın haberi vardır. Yani Hanzade <laughs> diyordu ya Damla'nın haberi yok. Yok, mutlaka vardır. Yani Seda bu kadar birliktelik yaşadığı, bu kadar beraber olduğu birini ismini yazıyorsa ve yanındaki kişiyse o, ona mutlaka söylemiştir, söyleyecektir de ben seni yazıyorum. Bence bunun kararını konseye gelmeden aldılar. Artık o kararı niye aldılar? Batuhan'ı biz çok yazdık. Bugün de yazmayalım, bu hafta dinlendirelim mi dediler. Bir karar almaya çalıştılar. Ogeday dedi ki belki oradan hani Seda ile Damla biz birbirimizi yazmak istemiyoruz. Ben de Batuhan'ı yazmak istemiyorum arkadaşlar.
O beni dün yazmadı. Ben de bugün Batuhan'ı yazmak istemiyorum. Saygı duyun. Peki Ogeday, sana saygı duyuyoruz. O zaman biz de senin dediğini yapalım mı dediler. Bunların hepsi bir senaryo. Ama gerçek olan şu: birliktelik yaşadıkları, 5 ay birlikte bir mücadele koydukları bir arkadaşların Damla'yı ve Damla'nın da bilgisi dahilinde bence yazdılar. Ve Damla da aslında oraya biraz enteresandır. Daha önceden çok çekinerek girdiği potaya daha böyle güle oynayarak giriyor gibi geldi bana. Biraz daha yarını ben de bekliyorum. Yani belki yarın arka yüzünü biraz daha izleyeceğiz. Ama bizi şaşırttıkları için tebrik ediyorum öncelikle. Ve eğer ki bir şeyleri düşünmüşlerse de bu da benim düşündüğüm gibi biraz Batuhan'ın son dönemki performansı ve onlara yaptığı katkıdan dolayı Batuhan'ı yazmamayı düşünmüşlerse tebrik ediyorum. Yani burada mesela bencillik yapmamışlar. Biz çünkü son dönemde çok fazla bencilliği konuşuyoruz. Yani bencil davranan yarışmacıları konuşuyoruz. Kendileri için bugüne kadar birçok sayı alan yarışmacıları yazacağız biz nasıl olsa onu dediklerini görüyoruz ve bunu eleştiriyoruz. Böyle bir dönemde belki bir Nefise bile değil Batuhan'ın performansı. Yani Nefise %64'lerle yarışıyor. Batuhan bugün %51'e düştü. Ama yani Nefise'yi yazmaya kalkan insanları eleştirdiğimiz bir günde Batuhan'ın da hakkını verip yazmamaları bence alkışlanacak bir şey. Tebrik ediyorum. Burada kimin parmağı varsa muhtemelen Ogeday'la Seda'nın ve Damla'nın, yani üçünün bir parmak olduğunu düşünüyorum burada.
Bu arada Seda ve Ogeday'ın ikisinin de şampiyonluk favorisi Batuhan. Yani Batuhan ikisinde de var. Bu da bir mesaj.
Evet, o da var. Yani demek ki yani bir şey var. Orada bir tebrik var. Bir de böyle artık bir hak verme var.
Yolun sonu artık.
Her şey var. Yani ben bunun özellikle bencilce olmadığını ve tebrik edilecek bir taraf olduğunu düşünüyorum.
Ben de kesinlikle seninle aynı fikirdeyim. Bir şekilde eğrisi doğrusuna denk geldi ve Damla'nın isminin çıkması bence doğru bir karar oldu.
%100.
Mavi takım için doğru bir karar oldu. Oradaki diğer yarışmacılar için doğru bir karar oldu. Çünkü iş çıkmaz sokağa doğru gidiyordu. Dün Özgür'ün açıklamaları var. Herkesin hak verdiği, ben buraya 7 kere düelloya çıktım. Peki burada finale çıkan insanlar olacak. Hiç düelloya çıkmadan o koltuğa oturacaklar ve şampiyon olacaklar. Tamam. Orada şimdi Acun abi final günü diğer yarışmacılara mikrofon verildiği zaman, şimdi Batuhan bu hafta da çıktı. O da 7. potasına girdi. Özgür de girdi. Batuhan elendi 7. potasında, Özgür elendi 7. potasında, 8. potasında. Final günü Acun abi mikrofonu verdi. Batuhan orada oturuyor. Kim oturuyor atıyorum. Yani hayır, final koltuğunda oturanlara sorular soruyorlar değil mi?
Damla, Hilmi.
Hiç düelloya çıkmadan final koltuğuna oturmak nasıl bir duygu diye bir soru gelir Batuhan'dan. Evet. Ben Batuhan olsam bu soruyu sorarım. Çünkü zaten Özgür sordu. Bence Özgür de yine o soruyu sorabilir. Ki zaten daha çıkmadan önce sordu. Yani final koltuğuna gelmeden önce sordu bence. O yüzden eğrisi doğrusuna denk geldi. Nedenini içinde bilmiyorum. Ama Damla dün de yazılabilirdi zaten. Yani Tabii ki burada yaşanmışlıklar var ama işin son noktasına geldik. Ya yaşanmışlıklarınız üzerinden bir harita çizdiğinizi bize net bir şekilde belli edeceksiniz. Diyeceksiniz ki kardeşim Damla benim kardeşimdir. İsterse 50 oyuna çıksın, hiçbirini kazanamasın. Ben ölürüm de Damla'yı yazmam. İkimiz el ele kol kola finale gideceğiz. Allah nasip ederse ya böyle söyleyeceksiniz ya da iş emek kısmına gelince, çünkü emeğin içinden çıkılmıyor. Bakın dün biz masada konuştuk. Bugün sanki aynı şeyleri Özgür, yani Özgür'le Batuhan verdiği görüntüde emekten bahsettiler, muhabbetten bahsettiler. Şimdi Batuhan haftalarca biraz da geç gelmesinden sebep bazen Yaman'ın yerine, bazen Yasin'in yerine, bazen Furkan'ın yerine defalarca potaya girdi. Ha çocuk bunu göze aldı, geldi. 6 tane, o da mı 6 tane düello geçirdi? 5 veya 6 tane
Batuhan mı?
5 girdi.
düello geçirdi. Geldi, aslanlar gibi mücadele etti, çıktı.
5 girdi.
E şimdi Berna'ya yine aynı şekilde takım kaptanı olduğu hafta özellikle Berna Yağmur ikilisini biz burada değerlendirmiştik. Bütün masa olarak hemfikir olduğumuz Berna'ya yapılan hoş olmayan muameleleri burada eleştirdik. Berna da orada öncelikli olarak potaya sokuldu. Yani ha tabii ki biz bu yarışmacılardan %100 adil olmalarını beklemiyoruz ama işin de sonuna geldik yani. Hani orada şimdi adam da Özgür de isyan ediyor haklı olarak. Yani Damla da potayı tadacak.